Merhabalar SuperHaber izleyenlere, haberin olsun diyeceğiz. Çok önemli bir kıymetli bir konuğumuz var. Emekli Savcı, Emekli Cumhuriyet Savcısı Mehmet Demir bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ve yargı konumuz bu, üst başlığımız bu ama ayrıntılar var tabii, sormak istiyorum. Önce sıcak konuyla başlayayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul olağanüstü il kurultayı gerçekleşmişti.
Evet.
Orada bir il başkanı seçildi. Hatta seçim süreci de olaylı oldu. Yüksek Seçim Kurulu en sonunda seçim yapılabilir dedi ve buna karar verdi. Ama bugün İstanbul İl Kurultayı ile ilgili süren davada mahkeme başkanı tedbir kararının devamlılığı yönünde bir tutum ortaya koydu. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı da bu karar üzerine biz mahkeme başkanına tazminat davası açacağız. Hadi gelsin bizim davamızı görsün bakalım diye de bir minik bir tehdit açıklaması da yapmış oldu. Hem bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz hem de Sayın Özgür Özel'in bu açıklamasını nasıl okumak lazım?
Öncelikle iyi günler diliyorum. Ben milletimize de şunu hatırlatmak istiyorum aslında. Yani bu kongreler, kurultaylar, şunlar bunlar bütün Türk milletini ilgilendiren bir konu değil aslında. Bu CHP'nin tamamen iç sorunu, iç problemi, iç düzeniyle ilgili bir konu. CHP'liler. Çünkü CHP'nin hukukçuları güya böyle yapıyor. Efendim biz bu kanunu beğenmiyoruz. Bu kanunun şöyle uygulanmasını istiyoruz. Neden? Öyle, canımız öyle istiyor. Evet kardeşim, mahkemeler, hakimler, yargı, somut, yürürlükte cari olan kanunları uygulamakla mükelleftir. Bunlar çıkıp da bu kanun aslında şöyle olmalıydı, bu kanun aslında böyle olmalıydı, ben bunu beğenmedim, şöyle yapayım diyemez. Dememeli. Şimdi bu genel şeyi anlatayım ki
Evet.
milletimiz neyi konuştuğumuzu, niçin konuştuğumuzu anlasın. Toplumun, ya CHP'nin klasik köklü bir %25 oyu var. Bunun dışındaki %75'i de şu milletin %75'ini de ilgilendiren bir konu değil. Yani il başkanı Gürsel Tekin olsa ne yazar? Öbürüne Özgür Çelik olsa ne yazar? Bu Türk milletini ne ilgilendirir? Hiç kimseyi ilgilendirmez.
O nedenle benim söyleyeceğim sözler sadece yasa, hukuk, adalet çerçevesinde olacak.
Evet.
Efendim, ben kesinlikle CHP'nin iç işine müdahale etmek istemem. Asliye hukuk hakimi hakkında efendim suç duyurusunda bulunacakmış. Bulunabilirsin. Çünkü anayasada, bizim anayasamızda şikayet hakkı diye bir hak vardır. Herkes, herkesi şikayet etme hakkına sahiptir. Bunun geri dönüşü nedir? Geri dönüşü şudur. Haksız yere şikayet edersen, haksız isnatlarda bulunursan bu bir iftira suçunu oluşturur. Anlatabildim mi? O hakimle veya o neyse o da sana döner, iftiradan dava açabilir. Birincisi bu. İkincisi tazminat isteyebilirsin. Herkes herkesten oturup tazminat isteyebilir. Eğer mahkemelerimiz bunu haklı görürse sana tazminata da hükmedebilir. Bunda da bir sıkıntı yok. Ama görelim bakalım bu hakim bizim davamıza nasıl? Hakim sizin davanıza bakar kardeşim. Bu hakim bağımsız mahkemelerin bir üyesidir. Bunu oraya görevlendiren HSK'dır. Hakimler, Savcılar Kurulu'dur. Bu görevini, yetkisini yasadan almaktadır. Senden almamaktadır. Özgür Efendi. Bu bir siyasi partinin genel başkanına gerçekten yakışmıyor.
Sayın Mehmet Demir, siz şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç işleyişiyle ilgili ve bu durumun siyasal çıktısıyla ilgili bir değerlendirme, yani şu aşamada bir değerlendirme yapmıyorsunuz. Belki o ayrı bir konu olarak ele alınabilir ama Cumhuriyet Halk Partisi Özgür Özel'in bir mahkeme başkanı ile ilgili onu dava edeceğiz, tazminat davası açacağız, bizim yargılamamıza bakamayacak demesi. Yani yargıdaki bir işleyişe, kanuna ya da nizama ilişkin değil de daha çok yargıç odaklı bir değerlendirme yapması, bir hedef haline getirmesi. Bunun izahatı nasıl yapılabilir? Yani burada usul nasıl olacak? Diyelim Özgür Özel böyle bir dava açtı. Dava açtığı anda o mahkeme başkanı CHP'nin davasına bakamamış mı olacak? Nasıl bir işleyiş olur?
Şimdi şu, bizim anayasamıza göre Şikayet hakkı vardır. Her vatandaş bir başkasını şikayet edebilir. Hakim de olsa edebilir, vali de olsa edebilir, general de olsa edebilir, milletvekili, bakan kim olursa olsun bir vatandaş bir başkasını şikayet edebilir. Ancak bunu bir tehditvari, bir tuzsuz Bekir, Deli Bekir, tuzsuz Deli Bekir edasıyla yapmamak lazım. Yani Özgür Özel dediğimiz insan güya ana muhalefet partisi başkanı ve iktidara talip olan bir partinin genel başkanı. Şimdi eğer hakim, tamam şikayet edebilirsin, tazminat davası açabilirsin, her şeyi yapabilirsin, hakim reddedebilirsin. Bunların tamamının bir hukuki süreci vardır. Bu hukuki süreç içerisinde ben bunu yaparım, sana da gösteririm bilmem ne, böyle bir tehdit yapılamaz. Yani bu ne siyasi bir parti liderine sığar, ne demokratik teamüllere sığar, ne de hukuk kavramına, yargı bağımsızlığı kavramına sığmaz. Yani nedir Allah aşkına ya? Yani efendim CHP'nin kendi karışıklığını, iç karışıklığını, iç çekişmesini, birbirlerini mahkemeye vermesini kullanarak ya nedir ya bu, sen devletin bütün kurumlarına saldırıyorsun, hakimlere saldırıyorsun, yargıya saldırıyorsun. <clears throat> Nedir bu, nedir? Yani neye benziyor bu?
Peki diyelim dava açtı.
Böyle bir...
Davayı da başka bir mahkeme tamam dedi, davanın şartları vardır dedi ve kabul etti. Kabul ederse o mahkeme başkanı bu davayı görebilir mi? Kabul etmezse görebilir mi? Yani bunun ifade edilmiş olması, iddia edilmiş olması mahkemenin sorumluluğunu kaldırır mı ortadan?
Şimdi bak hakimin reddi <clears throat> bu şu yolla oluyor. Hakimin reddi müessesesi diye bir hukuki yol vardır.
Evet.
Dersin ki ha, ben bu hakim hakkında dava açtım. Ben bu hakim hakkında tazminat da istiyorum falan, böyle bir talebim oldu. Ve bu hakimi reddediyorum. Hakim taraf, hakimle parti veya şahsın taraf oldu. Karşılıklı husumetimiz var deyip hakimin reddi talebinde bulunmak mümkündür. Yani bunu bütün hukukçular, avukatlar, herkes bilir. Ama hakimin reddi talepleri de incelemeye, değerlendirmeye ve bir karara bağlıdır.
Peki Sayın Demir, hakim reddi talebi usulü nasıl işler, işlemeli? Bu durumda hakim reddini talep edebilir elbette ki her vatandaş da talep edebilir ama böyle bir davada ya da böyle bir usulde işler mi o talep?
Tabii tabii. Reddi hakim talebinde bulunabilir. Hakim kendisi bunu inceler, kabul ederse mahkeme duruşmadan çekilir. Kabul etmezse reddi hakim talebini reddeder ve bu karar bir üst veya yan mahkemede incelenir. Anlatabildim mi? Üst mahkeme eğer bu reddi hakim gerekçelerini ve talebini kabul ederse o karar üzerine bu mevcut hakim o davaya bakamaz. Onun yerine başka bir hakim görevlendirilir. Bu da yargıda zaten rutin, şimdiye kadar çok kullanılan, çok olan, olağan bir haldir yani. Ama sen bunu bir tehdit unsuruymuş gibi böyle yargıyı, hakimi, onu bunu tehdit eder havasıyla işte yok mahkemeye baktırmayız, yok şu bu gibi öyle tuzsuz, tatsız şeyler konuşmaya gerek yok.
Yüksek Seçim Kurulu CHP İstanbul İl Kurultayı'nın kongresinin yapılmasına karar verdi, yapıldı. Mahkemenin o anki kongreyi durdurma talebi de ortadan kalkmış oldu ama işte 2 gün sonra, yani duruşmanın günü sebebiyle 2-3 gün sonra yeniden tedbir kararı atadı. Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki biz bizim partiden attığımız, ihraç ettiğimiz kişiler de il başkanı yapılıyor. Aslında bir çağrı heyeti olma durumu var ama burada bir yargının işleyişinde bir şey mi var? Tanımlanmamış ya da yeni bir teamül mü oluşuyor? Mesela Yüksek Seçim Kurulu devreye giriyor. Birinci derece mahkeme karar veriyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun alanda müdahale ettiği konuşuluyor. Dolayısıyla özel bir durumun içindeyiz ve yeni bir şey mi oluşuyor? Yeni bir teamül mü oluşuyor? Bunu hukuken nasıl görmek lazım?
45 Asliye Hukuk Mahkemesi'nin önceki ve görevlendirmesi neyse bu bir çağrı heyeti değil. Tamam. Yönetim kayyumu, yani Medeni Kanun'da açıkça yazılan yönetim kayyımı bu. 427. madde zannedersem tam maddenin şeyini hatırlayamadım. Neyse. Şimdi bu yönetim kayyımı için yasamızda parti üyesi olması şartı yok.
Evet.
Neymiş? Parti üyesi olma şartı yokmuş. Ama şimdi CHP'li arkadaşlar demin tarif ettiğim gibi şöyle olmasını istiyor. Biz bunu böyle kabul etmiyoruz, biz bunu böyle yorumlamıyoruz. Yasalar bizim istediğimiz doğrultuda yorumlanmalı. Mahkemelerde bizim istediğimiz doğrultuda karar vermeli. O zaman kanuna gerek yok arkadaşlar. Siz talepte bulunun, siz isteyin, biz emrin olur diye karar verelim. Böyle bir şey olamaz. Bir. İki, Yüksek Seçim Kurulu bu olayı eskilerin tabiriyle bir laf vardı, Arap saçı derlerdi de haline dönüştü. Yani çözülemeyecek hale getirdi. Ve bunu yaparken de yetkisiz olduğu bir alanda karar verdi. Yüksek Seçim Kurulu'nun ilçe kongresi, il kongresi, parti kongresi ile ilgili hiçbir yetkisi yoktur. Nokta. Efendim, çünkü
Evet.
evet, bu siyasi partiler kanunundaki düzenlemeler bir partinin iç işleyişiyle ilgilidir. Bununla ilgili en son nihai kesin kararı veren Yüksek Seçim Kurulu değildir kardeşim. İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'dır. 2820 sayılı yasanın 21. maddesinin 9. fıkrası çok açık. Bu konularda İlçe Seçim Kurulu hakiminin verdiği karar kesindir. Bak, bütün hukukçular bu karar kesindir lafını bilir. Bu karar kesinse bir üste gitmez demektir. Onun da yetkisi yok demektir. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu anayasanın 79. maddesindeki bir iki cümleden kendine vazife çıkartıyor ve yanlış yapıyor. Yani nerede bir seçim varsa bu, ben buna müdahale ederim, bu benim görevimdir diye olmayan yanlış, absürt bir yorum yapıyor. Halbuki anayasanın 79. maddesi genel seçimlerle ve mahalli seçimlerle ilgilidir. Efendim, bir partinin il kongresi, il başkanı, ilçe başkanı bununla ilgili asla değildir. Çünkü o madde
Yani Yüksek Seçim Kurulu alanına girmeyen bir konuya mı müdahale oluyor?
kesinlik yaptı. Tamam. Bir ayrım daha yapayım.
Buyurun.
Yüksek Seçim Kurulu'nun bu kararlarında asliye hukukun kararını tanımıyorum, onu kaldırıyorum diye bir hüküm zinhar yoktur. Zaten olamaz. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yüksek Seçim Kurulu'nun verdiği kararlar tamamen ilçe seçim kurulunun kararına ilişkindir. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani ilçe seçim kurulu şöyle bir karar veriyor. Diyor ki 45 asliyenin tedbir kararına göre ben bu kongreyi durdurdum diyor ya.
Evet.
Yüksek Seçim Kurulu şunu ilçe seçime söylüyor. Sen durdurma, devam et diyor. Anlatabildim mi? Çünkü Yüksek Seçim Kurulu'nun bizim Asliye Hukuk Mahkemesi'nin verdiği bir kararı kaldırma yetkisi de yok, görevi de yok, gücü de yok. Yok yani.
Yani Yüksek Seçim Kurulu aslında ilçe seçim kuruluna görüş mü bildirmiş oluyor?
Kesinlikle görüş bildirmiş oluyor. Hatta şunu da söyleyeyim.
Evet.
Yani hukuku söylüyoruz, yargıyı söylüyoruz.
Evet.
İlçe Seçim Kurulu başkanının bu görüşe uyma zorunluluğu da yok. Mecbur da değil. Uymayabilirdi. Anlatabiliyor muyum? Seçim yaptırmıyorum seçimi diyebilirdi.
Evet.
Bu tamamen ilçe seçim kurulu başkanının yetkisinde olan bir şeydi. Anlatabiliyor muyum? Bir, iki, şimdi Asliye Hukuk Mahkemesi'nin verdiği tedbir kararı istinaf mahkemesi tarafından kaldırılmadığı müddetçe geçerlidir.
Evet.
Onu hiç kimse, hele Yüksek Seçim Kurulu, bilmem ne kurulu bunu ortadan kaldıramaz. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu adliye mahkemelerinin yargı yoluna dahil değil. Adliye mahkemelerinin yargı yolu Yargıtay'dır. İstinaf ve Yargıtay. Aslında
Dolayısıyla bütün bu takvimde tedbir kararı geçerli olacak. Yani mahkemenin o birinci derece mahkemenin verdiği karar.
buna bir şey daha söyleyeyim. Mahkeme kararlarına herkes uymak zorundadır. Tamam. Bu yüksek
Bunu neden vurguladınız? Bu genel bir kabul zaten.
bir şey anla. Tabii. Yüksek Seçim Kurulu da, bak söylüyorum. Yüksek Seçim Kurulu Asliye Hukuk Mahkemesi'nin tedbir kararına uymak zorundadır. Bitti. Mesela şimdi efendim hukuk mahkemesi ne diyelim ki ben Yüksek Seçim Kurulu'nun tahliyesi, binasının tahliyesiyle ilgili bir dava açtım değil mi? Mahkemede Yüksek Seçim Kurulu'nun o binadan tahliyesine karar verdi.
Evet.
Ben Yüksek Seçim Kurulu'yum, bunu tanımıyorum, tahliye de etmiyorum deme ihtimali yoktur. Nokta. Aynı şey bak, aynı şey.
Peki, çok açıklayıcı oldu.
Aynı şey. Çok açıklayıcı oldu değil mi?
Evet.
Şimdi Yüksek Seçim Kurulu maalesef Bu şu anki hukuki tartışmaları içinden çıkılmaz hale getiren Asliye Hukuk Mahkemesi değil, Yüksek Seçim Kurulu yetkisiz olduğu halde, görevsiz olduğu halde, hiç ilgilenmemesi gerektiği halde çıkıp ilçe seçim kurulunun kararlarına karşı bir ne dedi? Kanunsuzluk hali. Şimdi bak, anayasanın 79. maddesinde diyor ki Yüksek Seçim Kurulu'nun görevleri, yetki ve görevleri kanun ile düzenlenir. Anayasadaki hükümler, şunu da halkımız bilsin, o hüküm direkt icra edilen hükümler değil. Orada genel prensipler konur, ayrıntısı kanunlarla düzenlenir. Zaten 79. maddede de açık yazmış. Yüksek Seçim Kurulu'nun görevleri kanun ile belirlenir diyor. Ben de şimdi bütün hukukçulara ve Türk milletinin okur yazar olanlarına söylüyorum.
Evet.
Tamam. Siyasi Partiler Kanunu 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanunu. Yani bu kanun neyi düzenliyor? İşte bu kongreleri düzenliyor, şu başkanları seçimini hepsini düzenliyor. Allah rızası için oturup sabahtan akşama kadar okusunlar. Bu maddede, bu kanunda Yüksek Seçim Kurulu'na verilen bir görev var mı? Hem bir baksınlar. Bir tek kelime bulsunlar. Desinler ki bak, işte ilçe başkanı seçilirse itiraza filan bakar, Yüksek Seçim bakar. Varsa eğer ben diplomamı yırtayım. Anlatabildim mi?
Evet.
Yok. Bak bu yok. Bir tek yerde var, onu da belirteyim de vatandaşımız tam anlasın. Partiler milletvekili seçimleriyle ilgili eğer ön seçim kararı alırsa, tamam. Bak neyle ilgiliymiş?
Evet.
Milletvekili seçimli adaylığı belirlemek için genel olacak.
Millet. O da genel bir şey. Genel bir seçim zaten.
Ha. Sadece o kısımda vardır. Oraya kadar bir tek Yüksek Seçim Kurulu lafı bulana ne yapacağım? Kebap ısmarlayacağım. <laughs> Neyse.
Ya da diplomanızı yırtacaksınız, öyle mi?
Velhasıl Evet. Yüksek Seçim Kurulu'nun yapacağı şuydu. Çünkü daha önce kararları var. 2006-2007 yıllarında kararı var. Kendi kararları var Yüksek Seçim Kurulu'nun. Biz bu Asliye Hukuk Mahkemelerinin verdiği kararlara karışamayız mealinde kararları var. Şimdi sen bunu aşıyorsun. Durduk yere durumdan vazife çıkarıyorsun ya da nasıl çıkarıyorsun onu da bilmiyorum. Efendim, Asliye Hukuk Mahkemesi'nin tedbir kararı yürürlükte olduğu halde efendim ben kurultayları, kongreleri yaptırırım. Yaptıramazsın kardeşim. Yaptıramazsın. Anlatabiliyor muyum? Efendim şeymiş. Yüksek Seçim Kurulu'nun kararlarının aleyhine başka yerlere başvurulamaz kesinmiş. Anladık. Ama diyelim ki farz-ı muhal o kararı verirken, tamam mı? O kararı verirken bir madde daha yazdı. İşte Mehmet Demir'in de oturduğu evden tahliyesine karar verdi. Ya bu kesindir, böyle bir şey olabilir mi? Olamaz.
Evet.
Velhasılı kelam, siyasi partiler kanununda yapılacak seçimlerle ilgili asla kat'a Yüksek Seçim Kurulu'nun yetkisi yoktur.
Sayın Mehmet Demir, Emekli Cumhuriyet Savcısı, hukukçu, bize çok böyle özel notlar aktardınız. Sağ olun, var olun efendim.
İyi günler diliyorum.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, Özgür Özel'in veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında bütünüyle yürüttüğü, yargıyla yürüttüğü bir kavga ve savaş hali var. Özgür Özel yaptığı açıklamayla burada biraz daha vites yükselteceğini aslında ilan etmiş oldu. Biz de hem Yüksek Seçim Kurulu'nun geçen verdiği karar, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Örgütü ile ilgili konulan yeni tedbir kararı ve buradaki genel işleyişi konuştuk. Çok da önemli notlar, hukuki bir yorum ortaya çıktı. Yeni röportajlarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.